Bir zamanlar Medine'nin kenar mahallelerinden birinde küçük, taşlarla çevrili, cılız bir bostan vardı. Bu bahçeye bakan yaşlı bir adam her sabah elinde küçük bir bakır tasla çıkar, toprağın çatlamış yüzüne bir avuç su serperdi. Su neredeyse buhar olup uçardı ama o adam vazgeçmezdi. Mahallenin çocukları bu ihtiyara Deli Kays derdi. Çünkü o ne ekin ekerdi, ne meyve beklerdi, ne de bir gölgelik altında dinlenirdi. Ama bir gün bir çocuk cesaretini topladı ve sordu. "Amca, bu kuru toprağa neden su döküyorsun? Burada ne var ki?" İhtiyar gözlerini kısmış, güneşe bakıyordu. Sonra yavaşça eğildi, parmağıyla toprağı eşeledi ve şunu söyledi. "Evladım, bu toprak bir zamanlar hurma bahçesiydi. Peygamber Efendimiz burada ağaç dikmişti. Ben bu toprağa değil, hatıraya su veriyorum." O an mahallede bir sessizlik oldu. Kuşlar bile sustu. Çünkü o an sadece su değil, sadakat akıyordu. Sevgili dostum, biz bazen doğayı sadece bir manzara sanırız. Oysa doğa bir emanettir. Toprak sadece üstünde yürüdüğümüz bir şey değildir. Toprak insanın imtihanıdır. Efendimiz şöyle buyurur: ağaç dikin, kıyamet kopuyor olsa bile. Müsnedi Ahmet. Bu ne demek biliyor musun? Kıyamet, her şeyin bittiği an. Ama sen hala hayat veriyorsan senin içinde kıyamet kopmamış demektir. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde ilk yaptığı şeylerden biri neydi biliyor musun? Bir cami kurdu ve sonra ağaç dikti. Çünkü o bilirdi ki bir toplumu ayağa kaldırmak için sadece söz değil, gölge de gerekir. Bir gün sahabeler Efendimizin elinde bir fidanla yürüdüğünü gördü. "Ey Allah'ın Resulü, bu fidanı ne yapacaksınız?" diye sordular. O ise şöyle dedi: "Bunu dikeceğim. Belki bir yolcu gölgesinde dinlenir, belki bir kuş yuva yapar, belki biri bir hurma koparır da karnı doyar." İşte bu, merhametin tarifi budur. Karşılık beklemeden vermek, görmeden inanmak, gelmeyecek gibi görüneni umutla beklemek. Bugün yirmi altı Temmuz, Dünya Mangrov Ekosistemini Koruma Günü. Ama biz sadece mangrov ormanlarını değil, insanın yeryüzündeki sorumluluğunu konuşmak zorundayız. Kur'an'da şöyle buyurulur: yeryüzünde bozgunculuk yapmayın, Allah bozguncuları sevmez. Araf Suresi elli altı. Bozgunculuk sadece savaşla olmaz. Toprağı kirletmek, ağacı kesmek, hayvanı susuz bırakmak da bozgunculuktur. Hatırlıyor musun? Peygamberimiz bir kadın için şöyle buyurmuştu. Bir kadın susuz bir köpeğe su verdiği için cennete girdi. Buhari, Müslim. Ve bir başka adam bir kediyi açlıktan öldürdüğü için cehennemi hak etti. İşte bu kadar basit. Merhamet cennetlik yapar. Merhametsizlik helak eder. Şimdi sana soruyorum. Sen toprağa ne veriyorsun? Bir çiçek mi diktin bu yıl? Bir kuşa su bıraktın mı pencere kenarına? Yoksa çöp mü attın yürürken bir parkın kenarına? Sözler İlhamlı kanalında biz sadece konuşmuyoruz. Kalbe işler sözler arıyoruz. Ve bugün sana diyoruz ki toprağa merhamet et ki Gökyüzü sana rahmet etsin. Yorumlara yaz, ben doğaya zarar vermeyeceğim. Merhametle yaklaşacağım. Bu bir söz değil, bir dua, bir dönüş, bir niyettir. Çünkü toprak bir gün seni saracak. Ama o gün geldiğinde sana dua eden bir ağaç, gölgesine sığınan bir kuş ve belki de senden bir damla su içen bir kedi olacak. Paylaş, abone ol, yorum yap. Bu ses toprak gibi yayılmalı ve gökyüzüne dua gibi yükselmeli.